Evet arkadaşlar, üslü sayılarla ilgili yeşil testimizin ikinci bölümüne geçiyoruz. Burada da kaç tane sorumuz var? Bir 11 tane soru çözeceğiz sizle beraber. Bu kez işlemler biraz ön planda olacak. Bir önceki testimizde negatif kuvvet, negatif sayılar ön plandaydı. Burada ise çarpma, bölme, toplama, çıkarmayı ön planda tutacağız. Hazırsanız ekranımıza doğru geçiyorum. Şimdi bak, şöyle alalım ekranımızı. 9. soruyla başlıyorum. Demişim ki 2 üzeri 8, 4 üzeri 10, 8 üzeri eksi 2 ve 16 üzeri eksi 1'in çarpımını istiyor. Şimdi biz çarpma yaparken ne yapıyorduk arkadaşlar? Diyorduk ki eğer ki tabanlar aynıysa kuvvetler toplanır. Bakıyorum tabanlar aynı değil. Kuvvetler aynıysa tabanlar çarpılır. Kuvvetler de aynı değil. Ne yapacağım ben hocam? Tabanları aynı yapmaya çalışıyorum. Bak burada 2 üzeri 8 var. Çarpı, şöyle biraz daha yakınlaştırayım sana. Önemli bir soru tipi çünkü bu. Sonra şu 4'ü 2'nin kuvveti olarak yazıyorum. Yani 2 üzeri 2'nin 10. kuvveti çarpı 2 üzeri 3'ün eksi 2. kuvveti çarpı 2 üzeri 4'ün eksi 1. kuvveti. Şimdi işleme devam ediyorum. Birincisi 2 üzeri 8 duruyor. Bunda bir sıkıntı yok. Sonra şöyle yapalım. İkincisi bak 2 üzeri 2'nin 10. kuvveti demişim ya sana burada. Kuvvetleri çarpıyorum. 2 üzeri 20 artı 2 pardon çarpı 2 üzeri eksi 6 çarpı 2 üzeri eksi 4. Şimdi tabanlarımız aynıysa kuvvetleri toplama zamanı. Tabanımız duruyor. 28, 6'yı çıkarırsam 22, 4'ü çıkarırsam 18. 2 üzeri 18. Süper. Buldum. Şıklarda yok. Genelde böyle olur zaten. Bulursun. Şıklarda cevap senin bulduğun aynısı çıkmayabilir. Şu 2 üzeri 16'yı salladım. Şunu 2'ye çevireyim. 2 üzeri 2'nin 9. kuvveti olsun. Bak burada 2 üzeri 18 geldi. Bulduktan sonra bir işlem daha yapman gerekecektir. Geldim 10. soruma. Şimdi demiş ki yine aynı mantık. Tabanları eşitleyebiliyorsam tabanları eşitleyeceğim. Hemen geliyorum. Bak 25 üzeri 6 dediğim şey 5'in ikinci kuvvetinin 6. kuvveti. 125 ise 5'in 3. kuvvetinin 3. kuvveti, aşağısı zaten 5. Kuvvetin kuvveti varsa kuvvetler çarpılıyordu. Yani 5 üzeri 12 çarpı 5 üzeri 9 bölü 5 üzeri 14. Çarpma yaparken arkadaşlar tabanlar aynı, kuvvetleri topluyorum.
5 üzeri 21 bölü 5 üzeri 14. Şimdi bölmede ne yapacağız? Tabanlarımız aynıysa kuvvetleri birbirinden çıkaracağım. 5 üzeri 21'den 14 çıktı. 7. Yani cevabım Ceyhan olarak bulundu. Bu mantığı oturtturduğunu düşünüyorum. Tabanlar aynı değilse aynı yapmak için elinden geleni yap. Geldim 11. soruma. A sayısını verdik, B sayısını verdik. A'nın 16. kuvveti. Yani 2 üzeri eksi 3'ün 16. kuvveti çarpı. Hemen ben şu 8'i değiştiriyorum. Bu da 2 üzeri 3'ün 5. kuvveti. Yani bir diğer tabirle 2 üzeri 15. 2 üzeri 15'in de 3. kuvvetini. Kuvvetler var arkadaşlar burada. Kuvvetin kuvveti varsa çarpalım. 2 üzeri eksi 48 çarpı 2 üzeri 45. Tabanlar aynıysa kuvvetleri topluyorum. 2 üzeri eksi 3. O da 1 bölü 2'nin 3. kuvveti olacağı için cevap 1 bölü 8 olarak bulundu. Tabanlar aynıysa kuvvetler çarpılıyor. Yani kuvvetin kuvveti alınırken çarpma işleminde ise tabanın aynıysa kuvvetleri topluyorsun. Sorar mı? Garanti sorar. Yani bu özelliği mutlaka bir sorunun içerisinde göreceksin. Geldim diğer soruma. Evet, bak burada 4 var, 5 var, 5 var. Ben şu 4'ü 2'ye çevireyim. 2 üzeri 2'nin 8. kuvveti. 5 üzeri 4, 5 üzeri 2'nin 6. kuvveti. Yani 2 üzeri 16 var dostum elimde. 5 üzeri 4 var. Yetmezmiş gibi bir de 5 üzeri 12 var. Bak 12 de buradan geldi ha. Nereden geldi diye merak etme. 2 üzeri 16 var. 5 üzeri 16 var. Kuvvetler aynıysa tabanları çarpıyordum. Yani burası 10 üzeri 16 geldi. Buraya kadar tamam. Kaç basamaklıdır diye soruyor. Bunun manası neydi? 16 tane 0 var. Başta da 1 var. 1'in yanına 16 tane 0 eklediğin için toplamda 17 tane basamak varmış. Sondan kaç basamağı 0 deseydi 16'yı işaretleyecektim. Kaç tane basamağı var deyince sıfırları hesapladım. Baştaki sayıları hesapladım. Ona göre basamak sayısını buldum. Geldim 13. soruya. Demişim ki 8 üzeri 14 metre uzunluğundaki elektrik kablosu 4 eşit parçaya bölünüyor. Hani bu bilgi yarışmalarında falan da çıkıyor ya. Bunun yarısı kaçtır? Bunun çeyreği kaçtır sorularında. Hemen 8 üzeri 14'ü 4'e böleceğim. Acemi öğrenci ne yapar? 8'i 4'e böler. Hocam 2 üzeri 14'tür der. Yanlış yapar geçer.
Bölme yaparken, çarpma yaparken tabanları aynı yap. Yapıyorum. 2 üzeri 3'ün 14. kuvveti bölü 2 üzeri 2. Kuvvetin kuvveti olduğu için çarpıyorum dostum. 2 üzeri 42 bölü 2 üzeri 2. Tabanlar aynıysa kuvvetleri çıkarıyorum. Cevap 2 üzeri 40 geldi. Bak buraya yazıyorum. Bunun adı sazan şıkkı. Sen direkt gidip bölersen sazan şıkkına düşersin. O yüzden de sakın ha sakın tabanlar aynı olmadan bölme işlemi yapma burada. Geldim 14. soruma. Yukarıda verilen dikdörtgenin alanını soruyor. Alanı bulurken ne yapacaktım? Kısa kenar, uzun kenar birbiriyle çarpıyorsun. Yani 125'in karesi çarpı 25'in 3. kuvveti. 125 dediğin şey 5'in 3. kuvveti çarpı, pardon yukarıda 2 varmış. Burada da 5'in 2. kuvvetinin 3. kuvveti. Şimdi kuvvetin kuvveti olduğunda 5 üzeri 6 çarpı bir daha 5 üzeri 6. Hocam tabanlar aynıysa kuvvetleri topluyoruz. Bunu bilmeyecek ne var? Cevabım Bolu olarak geldi. Böyle bilince kolay oluyor tabii. Ha geldim. Değişik bir soru. Bu kez rasyonel sayılar var. Negatif kuvvet gördüğünde ne yapıyordun? Bir önceki videodan hatırla. Hemen ters çeviriyorsun. 5 bölü 3'ün birinci kuvveti çarpı negatif kuvvet yok. O zaman ne olacak? 9 bölü 25 çarpı 15. Şimdi sorumuz şuymuş. Bak buraya yazıyorum tekrardan. 5 bölü 3 9 bölü 25 çarpı 15. Şimdi bundan sonra sadeleştirme işlemi ellerinden öper. Dostum bak gitti gitti burada 5 kaldı. Bununla da bu gitti burada 3 mü kaldı? Güzel. 9'da da 3'ü sadeleştirdim burada 3 mü kaldı? Yukarıda sadece 3 çarpı 3 kaldığı için cevap 9 bol olarak bulundu. Oo, geldik ondalık sayılarda çözümleme işlemine. Artık son parçalara doğru yaklaşıyoruz. Şimdi burada çözümleme yaparken şurası 0, 1, 2, eksi 1, eksi 2, eksi 3. Virgüle göre arkadaşlar bak bu şekilde yazıyorduk. Bunu derslerime katılanlar iyi bilir. Hata yapmamak için hep bu yöntemi kullanırız biz. Hocam bu 0 ne demek? Göstereyim dostum bak. Önce şundan başlıyorum. Bu 2 çarpı 10'un bak bu kuvveti. Yani ikinci kuvveti. Artı şu 1 çarpı 10'un şu kuvveti.
Buraya geldim. 8 çarpı 10 üzeri 0. Artı bak buraya geldim. 0 çarpı 10 üzeri eksi 1. Devam ediyorum. 8 çarpı 10 üzeri eksi 2. Ve en sonunda da 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 geldi. Burada anlaşılmayan bir durum yok galiba. Hemen bakalım. Şimdi demişiz ki 2 çarpı 10 üzeri A, yani A gördüğün yere 2 geliyormuş. Bunu yazmışız. B gördüğüm yere bak 0 geliyormuş. C gördüğüm yere şuradan bakacak olursam bak şu C olacak. Şurada galiba bir dizgide hata olmuş. Şurada eksi 3 olacak. Yani A gördüğüm yere arkadaşlar 2, B gördüğüm yere 0 ve C gördüğüm yere de eksi 2'yi yazıyormuşum. Bunları bulduktan sonra ne yapacağım? A eksi B. 2 eksi 0 artı C'den 2 tane yani eksi 4. 2 eksi 4'ten cevabım eksi 2 yani Ceyhan olarak bulundu arkadaşlar. Bak hemen diğer soruya geçmeden şunu bir daha hatırlatayım. Bu tür ondalıklı sayıları çözümlerken hemen virgülün solundan 0, 1, 2, sağındaysa eksi 1, eksi 2, eksi 3 yani sayı doğrusu gibi yazıyorum. Çözümlemeyi ona göre yapıyorum. O zaman hata yapma payım çok az olacak. Bak tersten bir soru. Bu kez sana çözümlenmiş halini vermişim. Ondalıklı ya da virgüllü halini soruyorum. Şimdi bunu çözmek kolay. Diğer sorulara nazaran daha kolay. Ama biz yine yöntemimize devam edelim. Ne oluyordu? Burada virgül oluyordu. 0, 1, 2, 3. Burada eksi 1, eksi 2, eksi 3. Şimdi bakıyorum. 10 üzeri sıfırlı bir sayı yok hocam burada. O yüzden buraya 0 geldi. 10 üzeri 1'li bir sayı yine yok hocam. 0 geldi. 10 üzeri 2 yok. 0 geldi. 10 üzeri 3'ün katsayısı 5'miş. O yüzden buraya 5 geldi. Geldim virgülün sağına. Hocam 10 üzeri eksi 1 yok. 0 geldi. 10 üzeri eksi 2 yok. 0 geldi. 10 üzeri eksi 3'ün katsayısı 5'miş. Cevap 5 geldi. Bak şıklarda arayacağım ifade 5000 virgül 1000 de 5 olarak bulunuyormuş. Dostum bu mantığı eğer oturturursan birazcık kafanda, yani o 0, 1, 2, 3, eksi 1, eksi 2, eksi 3'ü tam olarak kafanda oturturursan bu sorular senin için artık banko çözebileceğin sorulardır. Yani işlem hatası asla ve asla yapmazsın. Geldim 18. soruya dostum.
A sayısının bilimsel gösterimi. Hatırlıyor musun bak burayı? Derslerde bahsediyorduk. Bilimsel gösterim. Ne olacaktı? Şurası yani virgüllü olacak yer, yani tam sayı kısmı 1 ile 10 arasında olacak. Şunu zaten eledim. 1, 2, 3, 4, 5. Normalde bu 217 çarpı 10 üzeri 5'tir. Normal üslü sayı olarak düşünsem. Virgülü sola kaydırırsam kuvvet artardı. Virgül sola, kuvvet yukarıya. Yani 21,7 çarpı 10 üzeri 6. Bak bu ikisi birbirine eşit. Virgülü bir daha sola kaydırıyorum. Şuraya yazayım onu da. 2,17 çarpı 10 üzeri 7. Virgül sola, kuvvet yukarıya. Bunu kafanda kodla. O yüzden cevabım Bolu geldi. Hocam niye virgülü 2'ye kadar getirdin? Ne demiştik? Bilimsel gösterim için burası, yani tam kısım 1, 2, 3, 1 ile 10 arasında bir sayı olmak zorunda. Geldik son sorulara. Bak 19. soruda demişim ki şu verilen sayının 0 bilmem kaç sayısının bilimsel gösterimi bu. Hemen bilimsel hale getiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Virgülü 5 tane sağa kaydırdım. Şurası 1,8 oldu. Kuvveti eksi 5 oldu. Virgül sola gidince kuvvet artıyordu. Virgül sağa gidince kuvvet aşağı gidecek. 1, 2, 3, 4. 2,2 çarpı 10 üzeri eksi 4 oldu. Yani arkadaşlar soruda A dediğim yere 1,8, B dediğim yere 2,2, X dediğim yere eksi 5, Y dediğim yere ise eksi 4'ü yazıyormuşum. Hemen istenilen ifadeleri yazalım. A artı B 1,8 artı 2,2 eksi eksi 5 eksi 4. Bak buraya bakacak olursan 4 geldi. Eksi. Parantezin içerisi eksi 9 geldi. Eksi ile eksi yan yana olduğu için artıya dönüştü. 4 artı 9 13 olarak bulundu. Burayı anladık değil mi? Bilimsel gösterimde virgül sağa gidince kuvvet ne oluyor? Virgül sola gidince kuvvet ne oluyor? Umarım anlamışsındır. Son sorudayız. Diyor ki 1 pikometre 10 üzeri eksi 2 metreye eşit. Yani pikometreden metreye doğru gidiyorsan ne yapıyorsun? 10 üzeri eksi 12 ile çarpman gerekiyor. Tersini yaparsan bölmen gerekiyormuş. 315 pikometre. Ben bunu metreye çevirirsem 10 üzeri eksi 12 ile çarpacağım. Ama burası 10'dan büyük olduğu için bu bilimsel gösterim değildir. Bunu bilimsel gösterim yapmak için ne yapacağız? Virgülü kaydırıyorum. Bak bir tane kaydırdım.
Virgül sola gidince ne olacak? Kuvvet artacak. Bunu bir tane arttırıyorum. Eksi 11. Bir daha kaydırdım. 3,15 çarpı 10 üzeri eksi 10. Yani bunu bir daha bir arttırdım. Cevabım Adana olarak bulundu. Evet arkadaşlar, üslü sayılarla ilgili birinci videomuzda negatif sayıların kuvveti, negatif kuvvetler, bunları gördük. Kuvvetin 0 olması, kuvvetin 1 olmasını gördük. Bu videomuzda ise arkadaşlar ne gördük? Çarpma işlemini gördük. Bölme işlemini gördük ve virgüllü sayıları, yani ondalıklı sayıları çözümlemeyi gördük. En sonunda da bilimsel gösterimi gördük. Üslü sayılarla ilgili bilmen gereken genel hatları gördük. Bir sonraki videomuzda kademe kademe zor yeni nesil testlere doğru geçeceğiz. Görüşmek üzere.